Evet, kuruluş ailemizin değerli izleyicileri, sizler bizi çarşamba akşamları evlerinizde ağırlıyorsunuz. Bizler de şimdi sizleri sosyal medya ekibimizle birlikte Söğüt'te ağırlayacağız. Ve Söğüt'te niçin sizi ağırlıyoruz? Bu sezonun enlerine cevap bulmak için. Evet. Söğüt'ü biraz gezdikten sonra sosyal medya ekibimizin çay evine <laughs> gelmiş bulunuyoruz. Bakalım hangi sorularla Şeyma Nur bizi nelerle karşılaştıracak?
Fatih Bey, hazırsanız size sezonun enlerini sormaya başlıyorum. Sizce setin en ev sahibi kimdir?
Setin en ev sahibi. Şimdi buna verilebilecek tek cevap var. Şöyle ki Kuruluş Osman'ın öncesinde harikulade bir başarı sergileyen Diriliş Ertuğrul vardı. Onun ilk sezonundan bizim 3. sezonumuza kadar bizimle beraber olan bir anamız var. Ben bu ismi seyirciye bırakıyorum. Onlar kim olduğunu çok iyi biliyorlar. Setin bence en ev sahibi. Yolu açık olsun. Bundan sonraki meslek hayatında da başarılar diliyorum. Oydu. Zaten yorumlarda bu sorunun cevabını seyirci kendisi vermiş olacak.
Setin en titizini sorsak size.
Setin en titizi de benim en iyi anlaştığım, en yakın arkadaşlarımdan birisi. Aynı konteynerde kaldığım arkadaşım Çağrı Şensoy. Harikulade titizlikte mükemmel bir adam. Bence bu sorunun cevabını en iyi hak eden isim o. Çağrı Şensoy.
Setin en iştahlısı.
Setin en iştahlısı. Şimdi biz oba hayatı yaşıyoruz biliyorsunuz. Öyle çok yerleşik bir hayatımız yok yani. Genelde de dağ bayır geziyoruz. Fakat daha yerleşik ve daha düzenli bir hayattan aramıza katılan yeni bir oyuncu arkadaşımız setin en iştahlısı olmaya sonuna kadar aday. Kendisi Selçuklu'dan bize katılmış olup <laughs> Konur Alp. <laughs> Berk Erçer setin en iştahlısı. Bak anlatamam. Yani 3 kişilik yiyor. Berk, umarım kızmazsın bana ama fakat görüntüde belli olmuyor. Yani Berk Erçer evet bayağı fit. Setin en iştahlısı Berk.
Peki setin en yorgunu desek size kim dersiniz?
Bence o bu aralar antrenmana başladığı için maçı da olacağı için Zabit Samedov. Zaten dünyanın en iyisi olmak çok çalışmayı gerektirir. Çok çalıştığı için de şu an için setin en yorgunu o. Fakat setin en güçlüsü derseniz yine Zabit Samedov diyeceğim size.
Setin en dikkatlisini sorsak?
Setin en dikkatlisi Erkan Avcı. Erkan çok dikkatli. Erkan özellikle sahnelere hazırlanmadan önce çok çalışıyor. Sahneyi çok kontrol ediyor. Etrafını çok kontrol ediyor. Kimlerle oynadığını, nasıl oynayacağını kurguluyor. Erkan Avcı dikkatli bence.
Setin en uyumlusunu sorsam size.
<laughs> Bununla ilgili iki kişi söyleyebilirim size. Yıldız Çağrı Atiksoy ve Özge Törer. İkisi, <laughs> bence ikisi kendi içinde çok uyumlu. Set içerisinde çok uyumlu. Normal hayatlarında da çok uyumlu olduklarını düşünüyorum. İkisi bence setin en uyumlusu olabilir.
Evet, gerçekten öyleler. İkisini de tanıdığımız için söyleyebilirim ben de aynısını. Setin en güleni kimdir?
Ben. <laughs> Setin en güleni benim ya.
Evet, gerçekten öylesiniz.
Ben çok gülüyorum. Yani özellikle kendi aramızda boş anlarda yaptığımız çok şakalar var. Yiğit de mesela çok iyi şaka yapar. Biz Yiğit'le de çok gülüyoruz. Çağrı'yla da, Burak abiyle de bir araya geldiğimizde. Ben en çok gülen benim ya. Ben çok gülüyorum, evet. Evet, benim için setin enleri bunlardı. Ben sadece çalıştığım arkadaşlarımla ilk aklıma gelen isimleri söyledim. Ama burada önemli olan siz değerli izleyicilerimizin gözünde setin enleri kimler? Bence bunları da bu videonun altında yorum olarak belirtirseniz bizler de sizin gözünüzden enler kimmiş onu görmüş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.